Çok güzel bir akşam.
Bir şey diyeceğim. Bu tarafa gelsene hayatım.
Çok kaya var.
Böyle
Çok kaya var.
Bıraksak olmaz mı?
Çok güzel ya.
Kömür Limanı'nda çok güzel bir kamp alanındayız. Burayı yarın size gezdireceğim. Biraz geç geldik, geç yerleştik. Şu an yemek saatimiz.
Denize de girdik hemen. O yüzden biraz hızlı hızlı yaptık yemeğimizi. Küçük bir on dakika girdik içeri. Yani deniz çok güzel, içinde balıklar var. Harika. Burada dalış yeri de var. Ya çok güzel, çok hoşumuza gitti. Genelde gençler var burada. Sahili de gösteririz sabah size. Hani güzel bir şekilde kampımızı yapacağız.
Eğer e, taşlık bir sahilden hoşlanmıyorlarsa burası pek uygun değil.
Evet.
Çünkü hem denizin içi çok fazla taş, hem sahil çok fazla taş, kayalar var.
Evet, kayalar. Kayalar, evet. Onları da gösteririz yarın sabah.
Sabah daha güzel olur tabii ki.
Evet. Yarın sabah tekrar görüşelim.
Herkese günaydın.
Herkese günaydın.
Güzel küçük bir kamp alanı. Ee, şimdi burayı gösterelim size. Ee, denizin kenarına doğru sıralanmış şezlongları var. Hemen arkasında çadırlarınızı kurabiliyorsunuz. Kömür kamp alanının girişi burası. Bu arkadaş, girişteki arkadaş. Soyunma kabini, otopark, e, tuvaletler, duş alanları küçük küçük mevcut. Öyle çok beklentiniz yüksek olmasın ama küçük küçük mevcut bunlar. Bir kafe, yani istediklerinize ulaşabileceğiniz bir kafesi falan. Bunlar da mevcut. Araçlarınızı böyle park edebiliyorsunuz.
Sağ tarafta karavanların olduğu yer.
Karavanla girişler de yapılıyor, çadırla konaklama da yapılıyor. Ee, ormanlık alan içi konaklamak isterseniz çadırınızı böyle de kurabiliyorsunuz.
Şöyle girelim hatta böyle. İnsanlar çok şey yapmadan şuradan gösterelim. Evet, bu tarafa da çadırlar kuruluyor.
Biz deniz kıyısını tercih ettik.
Ateş de yakabiliyorsunuz.
Ateş ormanın içinde yasak.
Ormanın içinde yasak, deniz kenarında e, şeyle beraber, ateş çukuruyla.
Kontrollü, kontrollü bir şekilde. Burası kafeterya. Hemen önde şezlongların olduğu yer. Burada fiyatlar var. Fiyatlar çekelim. Şurada fiyatlar.
Hmm. Bunlar kömür kampingin fiyatları.
Önde şezlonglar var. Evet, otopark alanı gayet iyi. Hemen şurada dalış okulu var. Dalış da yapabiliyorsunuz.
Çekme başlıyor.
Biz de burada da çadırlar var burada. Biz de deniz kenarına doğru çadırımızı kurduk. Aracımızı buraya kadar getirip eşyalarımızı yükledik. Evet. Çadırımız da hemen şurada. Şu tarafta da ee, balık tutuyorlar zannedersem. Figen Hanım çok merak etti orayı. Orayı da gidip görmek istiyoruz. Evet, çadırımızın bulunduğu yer burası da. Hayatım bu bir şey diyor.
Ne diyeyim?
Nasıl göreceğim? Bir şey demiyorum, ben çekiyor. Ee, arkadaşlar Kömür Limanı'na geldik. Güzel bir kamp yaptık. Ee, kampımızın sonuna geldik artık. Ee, size buradan veda edelim istedik. Arkada muhteşem manzarasıyla Kömür Limanı, Kömür Kamp Alanı. Ee, buradaki alandan kısaca bahsedelim. Alana nasıl geliyoruz? Ee, içeride neler var? Bunların hepsinden tekrar bir üstünden geçelim. Sonra da kapanışımızı yapalım.
Evet, biz e, Küçükçekmece'den e, Kömür Limanı kamp alanına yaklaşık üç buçuk saatte geldik. E, yolun belirli bir kısmını Gelibolu otobanı üzerinden geldik. E, burada yüz yetmiş beş liralık bir ücret ödedik. E, sonra kamp alanına giriş e, yerinden e, bir altı buçuk kilometre toprak yolu üzerinden geldik.
Dikkatli olun orada.
Evet, e, no, arabalar, yani normal binek arabanızla gelebiliyorsunuz ama e, biraz sallana sallana geliyorsunuz. E, giriş ücreti kamp alanına kişi başı beş yüz T L. E, biz bin T L verip konaklamamızı yaptık. Ekstra başka bir ücret yok. E, kendi yiyeceğinizle gelebilirsiniz çünkü yerleşim yerine çok e, uzak diyebiliriz. Biz bağ evleri gördük. Sulama için gelen e, çiftçi e, halkı gördük. E,
Ekstra burada konaklatmak için bir çadır ya da alan temin etmiyorlar. Kendi çadırınızla geliyorsunuz, karavanınızla geliyorsunuz. Ee, burada elektrik yok. Elektrik alamıyorsunuz bir yerden. Sadece bir e, ne dalış okulu var. Dalış okulundan işte ricayla e, şey yap, e, şarj edebiliyorsunuz telefonlarınızı. Ayrıca telefon da her yerde çekmiyor. Onu da söyleyeyim.
evet.
E, büfe var.
Büfe var dediğimiz gibi. Hani oradan da yiyecek içecek temin edebiliyorsunuz ama kendi yiyeceğinizi getire, getirebilirsiniz. Kendi yiyeceğinizle burada e,
Tabii burada e, ya orman alanında sadece ateş yakmaya izin vermiyorlar. Ormanlık alan içinde kamp yaptığınızda ateş yakamıyorsunuz ama e, deniz kenarında ateş yakabiliyorsunuz kontrollü bir şekilde, ya ateş çukuruyla beraber. Orada kendi yiyeceğinizi pişirebiliyorsunuz.
Onun haricinde burada söylenecek daha fazla bir şey yok.
Evet. Şöyle, ben sadece çok kısaca şöyle bahsedeyim. Burada tabii, e, biraz olanaklar hani, e, kısıtlı.
Kısıtlı.
Çünkü yerleşim yerine uzak olduğu için, e, konfor alanınızdan biraz uzaklaşıyorsunuz. E, evet, bir kamp alanı ama, e, yerleşim yerinden uzak olduğu için de olanaklar kısıtlı olduğu için de, e, konfor...
Ona göre gelinsin.
Evet. Yani sen mesela kaç verirsin buraya on üzerinden?
on üzerinden bence beş.
beş. Evet, benim de aklımdan geçen beş.
<laughs> on üzerinden beş. Ya çocuğumla gelmek istemem mesela. Küçük çocuğu olanlar bence çok tercih, tercih etmemeli.
Çok rahat, rahat edemeyebilirler.
Evet, rahat edemeyebilirler. Çünkü dip dibe çadırlar var. Tuvalet, e, duş alanı, bunların hepsi kısıtlı.
Duş alanı biraz onlar.
Ya var yok değil ama çok kısıtlı. E, yani daha güzel yerlerde görmüştük. Burası da güzel <laughs> ama daha çok genç işi.
Evet.
Biraz, biraz genç işi.
Biraz da evet, genç işi.
Gençler çok güzel eğleniyorlar ama.
Evet, çok güzel eğleniyorlar. Bizden bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir.
Biz, evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.